Yakalandın.
Tövbe.
Ne yapıyorsun abi?
Bakayım lan ona.
Kayıttayım şu anda.
Ha. Şeye, videoya atıyorsun onu.
Evet. YouTube'a koyacağım seni.
Koy koy.
Türkiye'nin Türkiye'nin en yakışıklı çapkın tuhafiyecisi bu.
Çapkındı. Abi kaç santim abi? Santimine göre onu. Bu otuz lira abi. İki santim.
Sen ne iş yapıyorsun abi, onu anlat bize.
Ha?
Tuhafiyeci misin sen?
Ha, tuhafiyeci.
<laughs> Bak düdük de almış.
Şimdi çok kötü konuşacağım da kayıt yaparsa ondan.
<laughs> Silerim ben onları.
Ömer abi.
Ömer abi de takımların satıyor.
Hangi takımı satıyorsun sen?
Ömer abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldin yakışıklı.
Hoş bulduk. Sende hangi takımlar var abi?
Tıraş makinesi, bıçak takımları, metreler, balon, her şey var yani görüyorsun. Şu anda açıyorum yani.
Daha yeni gelmişsin anlaşılan.
Aynen. Aynen aynen. Silikonla önde var. Silikonlar, testereler, her şey var.